Hayırlı akşamlar Kanal 5 izleyicileri. Medeniyetimiz Ramazan Özel programında bir daha birlikteyiz. Her zamanki konuğumuz İbrahim Haliler Hocam, ilahiyatçı, yazar. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet hocam, bugüne kadar Ramazan'daki orucu bozan bozmayan haller, Ramazan'la ilgili görüştük. Tabii Ramazan'ın en belirgin özelliği Rü'yetül Hilal dediğimiz hilalin görülmesi meselesiyle ilgili konuşalım diye düşündük. Hocam Rü'yetül Hilal nedir? Hilalin görülmesi nasıldır?
Şimdi Rü'yetül Hilal dediğimiz hilalin görülmesi meselesi İslam dünyasında büyük bir sorun.
Efendimiz zamanında nasıl geçmiştir? Evet.
Ve çok tartışılan bir konu. Bu sadece Türkiye'nin meselesi değil, bütün Müslümanların meselesi. Bununla ilgili Türkiye'de 1970'lerde falan Müslüman ülkelerin katıldığı kongreler toplandı. Diyanet çeşitli zamanlarda dünyadaki Müslümanlarla birlikte bu konuyu kapsayan konular işledi, konferanslar yapıldı, toplantılar düzenledi, bildiriler yapıldı. Yani bir Müslümanlar arasında bir birlik oluşturulması noktasında önemli. Rü'yetül Hilal dediğimiz olay şudur. Hilalin görülmesidir. Hilalin görülmesi demek Ramazan'ın başlaması demektir. Şimdi Müslümanlar Ramazan'ın başlangıç noktasında hep ne yaparlar? İhtilaf içerisindedirler. Hani bir bakarsınız Suudi Arabistan falan gün tutmuş, Türkiye falan gün tutmuş, İran falan gün tutmuş. Bir bakıyorsun İslam ülkeleri arasında 1, 2, 3 günlük fark çıkabiliyor. Bunun tabii yansıması nereye varıyor? Ramazan bayramının da farklı olmasına yansıyor. Bir anda bakıyorsunuz ki Müslümanlar farklı günlerde bayram yapmış oluyor. Yani en temel olan unsurlarımız içerisinde bile bir ittifak, bir birlik söz konusu değil. İşte bunun için dünyadaki Müslümanların hepsinin katılacağı bir konferansın, kongrenin veya bir bilimsel heyetin kurulup bunu tespit etmesi gerekiyor. Bu noktada epey çalışmalar yapıldı. Bir yerlere kadar gelindi ama daha istenen düzeyde değil. Şimdi konunun fıkhi boyutuna, tarihsel boyutuna, bu konuyla ilgili hadislere biraz değinmek istiyoruz. Şimdi olayın can damarı şudur. Peygamberimiz diyor ki hilali görürseniz oruç tutun, hilali görürseniz Ramazan yapın, bayram yapın.
Hı hı.
Hilali görürsek bayram yapıyoruz, hilali görürsek oruç tutuyoruz. Eğer göremezseniz ne yapıyoruz? 30 güne tamamlamış oluruz. Yani Şaban'ı 30 güne tamamlıyoruz.
Evet.
Arkasından ne yapıyoruz? Ramazan orucunu tutmuş oluyoruz. Görürsek gördüğümüz gün oruç tuttuğumuz gün oluyor. Ya da gördüğümüz gece, hilal gece gözükür, akşamdan sonra gözükür. Gördüğümüz gece ne oluyor? Sahura kalkmış oluyoruz. Şimdi bu kadar basit aslında.
Bu Peygamberimiz zamanında çöldeki bedevinin de anlayabileceği bir ifade. Peygamberimiz bir hadisinde zaten belirtiyor. Biz diyor ümmi bir toplumduk diyor. Ümmi bir toplum olunduğu için, okur yazar bir toplum olmadığı için hesap kitap işlerini öne çıkarılmadı ve ne yapıldı? Gökyüzüne bakın, hilali görürsen oruç tut, görürsen bayram yap. Çöldeki bedevi çölde gidiyor, bekliyor. Tamam hilal gözüktü, yarın ben oruç tutacağım diyor. Şuraya arayayım, internete bakayım, telefonu açayım. Suudi Arabistan tutmuş mu, Türkiye tutmuş mu filan, alim ne demiş, şu ne demiş, hiç bunu düşünmüyor. Tek orucunu tutuyor. Bu kadar basit.
Evet.
Yani İslam'ın birçok şeyler bu kadar basittir. Yani biz şimdi sadece hilal meselesinde değil, yani birçok ibadetlerimizde güneşin hareketlerine göre yapıyoruz. Mesela diyelim ki ikindi namazı nedir? Bir gölgenin bir ya da kendinin bir ya da iki misli olmasıdır. Hanefilere göre iki misli, diğerlere göre bir misli şeklinde olması. İşte akşam namazı nedir? İşte güneşin batması. Sabah namazı nedir? Fecr-i sadığın bitmesi, doğması falan. Yani bu şekilde güneşin hareketlerine göre yapıyoruz. Hilali de ne yapıyoruz? Oruçla temel eksen haline getirmiş oluyoruz. Hilalin görülmesi daha sonraki hac için de önemlidir. Hacın başlangıcı da ona göre olur. Çünkü ona göre günler, aylar değişmiş olur.
Tabii.
Şimdi biz Suudi Arabistan'dan diyelim bir gün sonra tutarsak ama haca gittiğimiz zaman Suudi Arabistan'ın kuralına göre, çünkü oradaki kural bu, ona göre uymak zorunda. Hacımızı ona göre yapmış oluyoruz. Yani hilal konusundaki temel tartışma bu hadistir. Bu hadis üzerinde alimler çeşitli görüşler ortaya koymuşlardır. Şimdi bu görüşlerin ekserinde şu vardır. Şafii mezhebi hariç diğer üç mezhebe göre bir, tabi yani hadisi yorumlayacaklar şimdi.
Bu biraz mezhepsel bir mesele herhalde hocam.
Şafii mezhebi hariç diğer üç mezhebe göre, yani Hanefi, Maliki ve Hanbeli mezhebine göre hilal görüldüğü İslam dünyasında nerede görülürse diğer Müslümanlar ona uymak zorunda. A mıntıkasında, bölgesinde hilal görüldüyse diğer mıntıkadaki Müslümanlar bunu duyarsa, kuşoluğu duyarsa, duymazsa yapacak bir şey yok. Duyarlarsa ona ne yaparlar? Uyarlar. Veya ulul emir bütün ülkeye duyurdu. Yarın Ramazan, herkes ona uymak zorunda. Yani İslam dünyasının herhangi bir noktasında bir hilal görüldü haberi sadık bir şekilde oranın idarecileri bunu onaylarsa diğer bölgedeki Müslümanlar buna uymak zorunda. Ama Şafii mezhebi burada hilaf farklı hareket ediyor. Şafii mezhebi başka bir bölgede gözüken hilalin diğer bölgedeki Müslümanların uyması gerekmediğini söylüyor. Her bölge kendi mıntıkası içerisinde hilali görürse oruç tutar diyor. Şimdi ikisinde kendine göre artı ve eksisi vardır. Artı ve eksisi şu noktada bakmak lazım.
Evet.
Şimdi birinci görüş, yani bir bölgede hilal gözükürse diğerleri buna ittiba edecektir görüşü, İslam ümmetine birliği öne çıkartan, vahdeti öne çıkartan bir noktadır. Böylece bir birlik oluşuyor. Sen istersen hilali görme. Şafii mezhebinin görüşü de coğrafi olayı eksen alıyor. Çünkü hilal dünyanın her yerinde aynı anda gözükmez.
Hilal'in en önce gözüktüğü yer Avustralya'dır. Dünyada hilalin ilk gözüktüğü yer Avustralya'dır. Ama hilalin oradan bize gelmesi, Arabistan'a, Mekke'ye gelmesi nerede bakarsan bir günlük zaman dilimini alıyor.
Bölgesel bir mesele var burada o zaman.
Tabii bir günlük zaman dilimini alıyor. Yani Müslümanlar, yani dünyada aynı anda herkes hilal göremediği için, yani coğrafik bir olay olduğu için ne oluyor? Avustralya'da yaşayan Müslümanlar oruç bizden bir gün önce tutabilirler. Biz daha onlardan bir gün sonra tutabiliyoruz. Amerika'ya gittiğin zaman saatler değişiyor, şey çizgisi oluşuyor, gün dönümü çizgisi oluşuyor. Biz burada gündüz yaşarken onlar gece yaşayabiliyor. Yani dolayısıyla dünya konjonktürüne baktığımız zaman Şafii mezhebin görüşünün de daha coğrafi şartlar uygun olduğunu görüyoruz. Ama siyasi anlamda, dünyadaki Müslümanların vahdeti anlamında Müslümanlar şunu yapabilirler.
Evet.
Müslüman devletler, İslam İşbirliği Teşkilatı bir şey oluşturur, karar alır. Diyelim ki ilk görünen yer neresi? Avustralya'dır. Avustralya kıtasında bir yeri başlangıç esas alırlar. Yani nasıl ki saatlerde biz meridyenlerde başlangıç meridyenini esas alıyorsak Greenwich'i, oruçta da diyelim ki hilali bir bölgeyi en uygun gözükebilen en yer neresi? Bunu bilim adamları karar verir. Orayı başlangıç olarak alırız. Orada bir gözetme heyeti kurarız. Orada görüldüğü an bütün dünyadaki Müslümanlar aynı anda oruç tutabilir diye duyuracağız. Çünkü artık sadece İslam devleti bazına bakmamamız gerekiyor. Dünya Müslümanlar her yerde var.
Evet hocam.
Bugün Amerika'da 25 milyon civarında Müslüman var. Çin'de 200 milyona yakın Müslüman var. Hindistan'da yüz binlerce var. Yani devlet olarak Müslüman olmayan ülkelerde bile Müslüman nüfusu Müslümanlardan daha fazla durumda. Dolayısıyla böyle bir esas yapılabilir. Ama şu anda Müslümanlar bunu yapacak bir siyasi seviye, olgunluğa ulaşmış değiller.
Otoriteye sahip.
Ama bu çok imkansız değil. Yani Müslüman dünyasının ana 3-5 ülkesi vardır. Bunlar karar kılarsa diğerler uyar. Hangileri? Türkiye, Mısır, Suudi Arabistan, İran, Pakistan gibi ülkeler buna he derse diğerleri de bunlara tabi olur. Yani diğerler bunu sürüklerler.
Evet.
Bunun için de biraz daha pişmemiz gerekiyor. Ama İmam Şafii'nin görüşü de bu anlamda fetva noktası olur. Mesela diyelim ki biz Türkiye'de Türkiye'nin devletinin saatine uyuyoruz. Suudi Arabistan'dan bir gün sonra diyelim. Örnek veriyorum. Bu sene nasıl oldu bilmiyorum ama bir gün sonra diyelim tutuyoruz. Biz ne oluyoruz diye sorarlarsa İmam Şafii'nin fetvasına göre bizde sıkıntı yok. Biz de kendi bölgemizin kuralına göre hareket etmiş olduk. Ama sıkıntı şu, Suudi Arabistan hilale baktı, tuttu. Biz bakmadık, tuttuk mu o sıkıntı. Şimdi burada tartışmanın ana ekseni şuraya doğru gidiyor. Hilale oruç tutmak için illa hilale bakmamız gerekiyor mu? Yoksa hesapla, kitapla da bunu biz yapabilir miyiz?
Evet.
Türkiye'deki ağırlıklı görüş, yani Diyanet'in ve devletin bastırdığı nokta işte rasathanelerle işbirliği içerisinde yapılıyor ve bir anlamda hesap kitapla bu iş yapılıyor. Yani biz ne zaman oruç tutacağımızı bir sene öncesinden biliyoruz.
Biliyoruz. 10 yıl, 5-10 yıl sonrasında biliyorsunuz yani.
Yani bu neye göre olur? Hesap kitaba göre olur. Ama her zaman bu yanılma payı oluyor. Yani bunda da %100 doğru şey çıkmayabiliyor. Yani bir günlük bir sapma yaşanabiliyor. Dolayısıyla Burada ölçü illa gidip çıplak gözle hilali görmek mi yoksa hesap mı? Şimdi bu konuda alimler tartışmalara girmişler.
Bu da önemli.
Şimdi ilk dönem alimleri dediğimiz selef alimleri hilalin mutlaka görülmesi gerektiğini, işte çıplak gözle belli yerlere gidilip hilalin izlenmesi gerektiğini söylüyorlar. Hilal görülürse başlar diyor. Hesap kitap olmaz diyorlar. Ve gerekçelerinde şunu söylüyorlar. Peygamberimiz kahine gidip de danışmayın şeklinde rivayetleri var. Fakat müteahhirin dediğimiz alimler bu konuda daha esnek olmuşlar. Onlar Peygamberimizin kahinlerden hesap kitaplarla bilgi almasının günümüzdeki astronominin farklı olduğunu söylüyor. O zamanki ilm-i nucumdur. İlm-i nucum da, nucum yani yıldız ilmidir.
Evet.
İlm-i nucum Arapçada işte astronominin ilk adıdır. İlm-i nucum o dönemlerde büyücülerin, kahinlerin kullandığı bir şeydir. Kahinlerden gidiyoruz, gelecekle ilgili haber alıyoruz. Bu anlamda yasak. Ama bugünkü nucum ilmi dediğimiz astronomi ilmi artık tamamen bilimsel verilere dayanıyor.
Matematiksel, bilimsel dayanıyor.
Bilimsel verilere dayanıyor. Yanılma payı çok düşük. Dolayısıyla biz bu verileri kullanarak Ramazan orucunun başlangıcını tespit edebiliriz diyorlar ve bu konuda da haklılık payları var.
Evet.
Şimdi benim bu konuda ki kendi naçiz görüşüm şu. Bizim için istenen hilali görmek mi, Ramazan orucu mudur? Yani hilali görmemizin amacı nedir? Ramazan orucu tutmak değil mi?
Evet.
Hilali görmemizin amacı bu. Dolayısıyla amaç nedir? Ramazan orucunun başlangıcı tespit etmektir. Hilali seyretmemiz, hilali görmemizdeki istenen de budur. Ramazan orucunun başlangıcını tespit etmektir. Şimdi biz başlangıcını eğer başka bir veriyle tespit edebiliyorsak sıkıntı yok. Ki biz bunu tespit ederken yine hilale dayanarak tespit ediyoruz. Matematiksel hesaplarla bugün hilalin hangi zaman periyodunda nerede olduğu tespit edilebiliyor. Yine hilalin hareketlerini matematiksel olarak hesaplayabiliyoruz. Ama illa gidip görmemiz diye bir şey, bu da şari dediğimiz yani ilahi kudret tarafından istendiğini zannetmiyorum.
Evet.
Burada istenen oruç tutmaktır. Orucun zamanın tespitidir. Orucun zamanın tespiti de en basit kurallar konulmuştur. Başını kaldır, hilali görürsen tut, tut, görmezsen tutma şeklindedir. Dolayısıyla bugünkü matematiksel verilerle biz bunu tespit edebiliyorsak sorun yok. Ama sıkıntı bu matematiksel verilerin aslında uydurma olduğu, bize net bilgi vermediği, Diyanet'in özellikle resmi takvime uydurmak için bazen bildirmediği, göstermediği şeklinde şeyler geliyor.
Evet. Yuvarladı.
Bu konuda bizim diyebileceğimiz bir şey yok. Bunun cevabı muhittir. Diyanet'in ve devletin ilgili birimleridir.
Evet.
Ama genel kural şudur. Yani amaç oruç tutmaktır. Oruç ne zaman başlıyor zamanını tespit etmektir. Biz hilali mi görürüz?
Hilali görünüyor.
Hilali hesapla daha önceden mi tespit ederiz? Bunu Sıkıntı olmaz. Önemli olan oruç tutmaktır.
Evet hocam. Allah razı olsun.
Şimdi hilalle ilgili ana eksen, ana mesele bu.
Hocam oruç tutmaktır.
Evet. Ama hilal, rü'yetül hilal dediğimiz olay da budur. Şimdi hilalle ilgili tartışmalar girebiliriz.
Evet.
Kim görür, kim görürse olur.
Ona geleceğim ama buradaki
Ama ona girmeden önce kapalı olursa, onu unuttuk.
soruyu ileride soracağım hocam ama buradaki meselenin özünde yatan ümmetin birlik olamaması, anlaşılan bu konunun özünde yatan bu.
Bir de şu var. Şimdi hadisin devamında diyor ki eğer hava bulutluysa ya da hilali göremezseniz işte Şaban'ı 30'a tamamlayın diyor. Yani hilali göremedik. Hava bulutlu.
Ki bu sene Haziran biraz böyle hep
Bulutlu oldu. O gece bulutlu oldu ve hilali göremedik. O zaman ne yapıyoruz? Şaban'ı 30'a tamamlıyoruz.
bir gün daha.
Ve ne yapıyoruz? Orucu tutuyoruz. Burada sadece Hanbeli mezhebi ihtilaf ediyor bu konuda da. Hanbeli mezhebi diyor hayır diyor. Burada diyor tedbir olarak, ihtiyat olarak diyor. Bizim diyor göremediysek görmüş gibi sayıp orucu başlamamız gerekiyor diyor.
Evet.
Böyle bir durum da var. Ama günümüzdeki şeyler, teknolojilerle bir bölgede görülmese bile başka bölgede görülebiliyor. İletişim araçları bunu bilebiliyoruz. Ama hesap işine girersek zaten bu sıkıntı ortadan kalkmış olur.
Evet. Bu zaten hilalin tespitiyle alakalı mesele. Gökyüzü kapalıyken hilalin tespitiyle alakalı meseleyi de konuşmuş olduk. Tabii hocam ümmet dirlik ve birlik içerisinde olsa Müslümanlar Arabistan'ıydı, Mısır'ıydı, Suriye'siydi, Lübnan'ıydı, Ürdün'üydü, Libya'sıydı, Irak, İran, Türkiye, Endonezya, Malezya, dünyadaki bütün İslam Konferansı örgütü olarak şöyle haza biz buradayız ve şunu şöyle yapıyoruz deseler, ben bu yaşıma geldim. Bir alimlerin toplanıp da Kuzey Kutbu'na gittiğini, kutupa gidip sadece kutupta güneşin batıp batmadığını birlik olarak yaptıklarını gördüm. Başka hiçbir şey. Sadece ufak bir kağıda deklare yayınlıyorlar, ya kınama yapıyorlar ya da susuyorlar. Susan bir Müslüman alemi var. Allah ıslah etsin. Rabbim yardımcıları olsun. Bu Rü'yetül Hilal meselesi de, zamanın kayması meselesi de Arabistan'ın erken biraz mezhebi biraz da siyasi gibi geldi bana.
Şimdi bu işlerde tabii sadece alimleri suçlamak kolaycılıktır. Çünkü bu işin devlet ve siyasi güç gerekiyor.
Evet.
Yani bir bilim adamı olarak düşünün. Arkanızda devlet size laboratuvar tahsis etmemişse, araç maraç vermemişse siz oturup da buluş buluş yapamazsınız. Yani bunu yapacak gücünüz, paranız, ekonomik durumunuz da yok.
Evet.
Dolayısıyla alimlerin arkasında böyle bir güç olması gerekiyor. Şimdi Ramazan hilalini görenlerin durumuyla ilgili.
Evet. Hilali görenler ne yapar hocam?
Şimdi diyelim ki Ramazan hilalini kimin şehadeti kabul edilir? Ona da bakacağız. Şimdi birkaç ana başlık var. Şimdi Ramazan hilalini gören kişi bunu alır, gider bölgenin mülki amirine, eski tabirle kadıya bildirir. Kadı ama kadı iki şahit ister. İki şahit olursa kadı bunu kamuoyuna deklar eder. Evet, hilal görülmüştür. Yarın Ramazan orucu tutun der.
Evet.
Şimdi diyelim ki bir kişi oldu. Bir kişi olursa kadının takdirine kalır. Diyelim ki kadı adamın şahitliğini kabul etmedi.
Adam ne olacak? Ama adam görmüş. Hiç kimse tutmasa o tutacak.
Gören kişi tutacak yani. Ben gördüm diyorsa.
O görmüş çünkü.
Evet.
Kadın onun şahitliğine itibar etmemiştir veya onu şahit, sahih, adil saymamıştır. Ama kişi kendi nefsinde gördü, biliyor, yalan söylemediyse. Çünkü eskiden de ödül verirlerdi. Hilali, tabii hilali gören, onun için insanlar böyle giderlerdi kamplara, hilali görmek şeyine giderler.
Yani hilali görene bir şey var.
Hilali gördükleri zaman gelirlerdi, bildirirlerdi. İlk bildirenler ödül alırdı.
Evet.
Dolayısıyla yalan şahitlik yapabilir ama bu çok zor oluyor çünkü sonuçta hilal görülmüşse bir sürü insan gidiyor. Yani bir şekilde ortaya çıkıyor yani.
Evet.
Şimdi hilali kimler şahitlik kabul edilir? Hilal şahitliğinde kadının, kölenin, çocuğun şahitleri falan hepsi kabul edilir. Kadınlar konusunda mezhepler arasında ihtilaf vardır. İki kadın bir erkek şeklinde söyleyenler de vardır. Ama bir kadın söyleyenler de vardır. Sonuçta hilal görülmesinde bir de adalet şartı uygulanır. Yani kişinin şehadetinin kabul edilmiş olması. Yani şehadetinin mahkeme kanalıyla şehadeti bozulmuş insan olmaması gerekiyor. İslam hukukunda böyle bir durum da vardır. Yani şimdi siz herkese şahit yazabiliyorsunuz ama İslam hukukunda bazı insanlar yaptıkları yanlışlardan dolayı artık şahit olma vasfını kaybediyorlar.
Yitirmişlerdi.
Tabii. Dolayısıyla yalan, niye vasfı kaybetmişlerdir? Yalan şahitlik yapmışlardır. Yalan şahit yaptıkları, yalan şahitlik yaptığı ortaya çıkmıştır.
Sürekli yalan söylemiş, sürekli yalan şahitlik yapmış.
İftira atmıştır. İftira attığı ortaya çıkmıştır. Bu ne olur bundan sonra? Bu kişi şahitliği kabul edilmez.
Ve ameli zayıf olanlar da herhalde şehadeti çok fazla.
Yani bu şeylerde çok çok şey yapılmaz, dikkat edilmiyor ama daha çok yalancılığı ortaya çıkmışsa, yalan şahitliği ortaya çıkmışsa, günümüzde mesela bir sürü insan yalan şahitlik yapabiliyor ama İslam dünyasında bunun engellenmiş böyle bir şahitliğin bozulması durumu söz konusu.
İbadeti, namazı. Evet. Evet. Evet hocam. <clears throat>
Şimdi hilalin doğuş şartları dedi ki zamana göre, yere göre, ülkelere göre farklılık arz eder.
Hı hı.
Dolayısıyla şimdi bugünkü imkanları A ülkesindeki insanlar birbirinden haberdar olabilir ama eski dönemde haberdar olmadığı için her ülke kendi ya da her bölge kendi gördüğü şeye göre itibar ederdi.
Kendi hilaline.
Ama mesela diyelim ki siz A bölgesinden geldiniz, sizde hilal gözükmüyor, oruç tutmadınız, B bölgesine gittiniz, orada oruç tutuyorlarsa oraya tabi olacaksınız. Tersi de söz konusu. Erken başlamışlar, senden erken başlamışlar.
Gittiğiniz yere
Gittin orada bayram yapıyorlar. Tabi olacaksınız, orucunuzu bozacaksınız, bayram yapacaksınız. Eğer 28 gün tutmuşsanız bir gün kaza edersiniz.
orada bayram yaparsınız ama sonra kazasını yaparsınız.
Kaza edersiniz.
27 gün tuttuysanız 2 gün
28'in altında olmuşsa, yani 29'un altında olmuşsa kaza eder. Ama 29 olmuş ve 30 olmuşsa sıkıntı yok. Yani hüküm bulunduğunuz yere göredir.
göredir.
Yani ben Türkiye'de şu gün tuttum, burada da tutacağım, bayram bayram anlamam, şudur budur diye düşünemezsiniz. Bulunduğunuz yere mıntıka uyacaksınız.
Sebebi ne hocam? Yani adam bir
Birlik yani ihtilaf olmaması, yani fitne olmaması, yani bulunduğu topluma uyum anlamında yani. Tamamen şey bir durum, insani bir durum.
evet.
Diğer aylardaki hilallerin tespitiyle alakalı hocam.
Şimdi,
Yani az önce kurbana da bağlamaya çalıştınız, orada bir şeyler bahsettiniz ama.
evet. Şimdi hilalin tespitinde yine şahitler burada söz konusu.
Evet.
Şahitler adil ise onların bilgilerine göre hilal tespitinde sıkıntı olmaz. Şimdi hilalin tespitinin durumunun dışında bu Türkiye'de çok tartışılan bir konu. Türkiye'de tartışılan diğer bir konu da imsak saatidir.
Bir geleceğim hocam, evet. Evet.
İmsak saati de Türkiye'de çok tartışılıyor. Özellikle bazı kişiler bunu sürekli gündeme getiriyorlar ve her sene bu konu sürekli gündeme geliyor.
Yani genelde bir de birkaç tane profesör de bu işin üzerine düştü. Abdülaziz Hoca gibi kişiler. İşte bir iki saat fazla tutuluyor, tutulmuyor meselesi de oluştu.
Şimdi tabii onlar teknik bilgilere dayanıyorlar da delilleri nedir çok bunu bilemeyiz ama şimdi olayın özü şudur. İmsakın saati nedir? Ayette belirtiyor. Beyaz iplikle siyah ipliğin ayrılması.
Siyah ipliğin.
Yani ufukta o yatay düz şekilde beyazlığın gözükmesidir. Dik gelen beyazlık fecr-i kaziptir. Fecr-i kazip dik gelen ışıktır.
Evet.
Daha sonra batıyor. Bir 10 dakika 15 dakika sonra yatay bir ışık gelir ufukta. O yatay ışık belirdiği an sizin imsak saatiniz doğmuş oluyor.
Hı hı.
Şimdi mezheplerde burada biraz farklılık var. Bazıları diyor ki yatay ışık belirdiği an mı imsak başlar? Yoksa yatay ışık belirdi, tamamen belirgin hale geldiği o bittiği süreç mi bitiyor?
Bittiği an mı?
İşte o arada bir 15-20 dakikalık zannedersem bir süreç var. O süreç biraz tartışma konusu oluyor. Hanefiler ve diğer ehl-i sünnet mezhepler ihtiyaten ilk anına esas alırlar. Yani burada tedbirli olmak lazım. Şüpheli bir durum. Şüpheden kaçınmak için ihtiyat etmek lazım. Ama ileride kişi bir şey duruma düşmüşse, fetva ihtiyacı varsa ona ikinci şeyi fetva olarak verilebilir. Ama ihtiyaten görüldüğü an ne yapıyoruz?
Hı hı.
O imsak yapıyoruz. Yani orucumuzu tutuyoruz. İmsak tutmak demektir. Orucumuzu tutuyoruz.
Evet.
Şimdi sıkıntı işte bazıları diyor ki işte şu bölgede imsak saati erken söyleniyor, bu bölgede erken söyleniyor. Benim görebildiğim kadarıyla Diyanet'in koyduğu takvimlerde ihtiyat payı konulmuştur.
Evet.
Niye ihtiyat payı konulmuştur? Bugün mesela diyelim ki Ankara'nın imsak saati diyorsunuz. Ama Ankara yüz ölçümü olarak şu anda çok geniş bir alana yayılmış durumda. Yani siz Ankara'nın diyelim ki Gölbaşı ayrı bir takvim var ama Dikmen ile Mamak arasında mesela yine zaman olmuyor.
Gölbaşı'yla Elmadağ farklı. Evet.
Yani Ankara dediğiniz coğrafya olarak çok geniş bir alana yayılmış ve İstanbul daha da geniş bir alana yayılmış. İstanbul'da imsaktı, İstanbul'da iftar saati diyor. Değil mi?
Evet.
Şimdi adam bunu hesapladığı zaman en uç noktayı esas alacaktır. İmsakta en önce olan noktayı esas alacaktır. İftarda en son olanı esas almak zorundadır ki bu süreçten kurtulsun, bu ihtilaflı durumdan kurtulsun.
Hı hı.
Dolayısıyla bu da ihtiyat tedbirinin uygulanması Diyanet açısından sağlıklı, doğru. Ama diğer alimlerin bu konuda yanlış sistem uygulanıyor eleştirisi de Diyanet'in cevap vermesi gereken bir eleştiri. Bunu da kamuoyunu tatmin edecek şekilde bilgi verilmesi lazım. Bu konuda dikkat etmemiz lazım. Bu da şüpheli olan, sıkıntılı olan bazı noktalar şudur. Bana çok sorular geliyor bu noktayla ilgili. Mesela işte ezanla ilgili soru geliyor.
Evet.
Sabah ezanında işte mesela hocam işte ezan okunuyor.
Başladığından mı bırakacağız yoksa sonundan mı bırakacağız?
Bir, o soruluyor. Zaten başlarından hemen bırakmanız gerekiyor. Bu soruluyor.
Bunu konuşmuştuk.
İkincisi de şimdi Ramazan'dan önce ezan işte 4'te 4.30'da okunuyordu da şimdi işte 3'te 3.30'da okunuyor. İşte burada bir şey yok mu?
Namazı nasıl yapacağız?
Yanlışlık yok mu? Diyanet önem alıyor, bir saatliğini başa mı çekmiş şeklinde şey yapılıyor. Burada o vakit olayını çok iyi bilmediklerinden kaynaklanır. Sabah namazının vaktiyle ilgili çok bilgiye sahip olmadıklarından kaynaklanır.
Hı hı.
Şimdi sabah namazının vakti fecr-i sadığın doğmasıyla başlar. Ne zaman biter?
O düz çizginin,
Güneşin doğmasıyla biter. Bu da yaklaşık 1,5 saatlik zannedersem bir süreç olmuş oluyor.
evet.
Şimdi şöyle bir durum var. Mezhepler içerisinde özellikle Hanefi ve Şafii mezhebinde bu konuda şöyle bir ihtilaf var. Hanefi mezhebinde sabah namazının evla yani afdal yani en güzel olduğu vakit güneşin doğumuna yakın olan süreçtir. Bu da yaklaşık 40-50 dakika önceki süreçtir.
Aşağı yukarı.
Dolayısıyla Türkiye ekseriyet Hanefi olduğu için Hanefi namazına göre o saatte ezan okunurdu. Bu da yaklaşık 4-4.30 gibi denk geliyor. Saat 4-4.30 gibi ezan okunmuş oluyordu.
Evet.
Yani ezanın amacı imsakı bildirmek değil, ezanın amacı namazı bildirmektir. Yani namaza çağırmaktır. Hadi namaza gel, namaza başlıyoruzdur aslında. Hani Şafii mezhebinde ise eftaliyet ilk saattir. Yani fecr-i sadıktan sonraki süreçtir. Yani ilk saatte hava daha kararmışken sabah namazını kılmak eftaldır. Dolayısıyla Şafiler daha önceden ne yaparlar? Ezanını okurlar, sabah namazını kılarlar. Onlar namazı bitirdikten sonra Hanefi'ye gider namazını kılarlar. Şimdi bu konudaki deliller hadislerle gelen şeylerdir, delillerdir.
Evet.
Hadislerin bazıları ona yönelik hadisler de vardır. Buna yönelik hadisler de vardır. Bu hadisler bize çelişkili gözükmesin. Yani bize hadisler şunu gösteriyor. Yani namazı bu süreç içerisinde herhangi bir vaktinde aslında kılabilirsiniz. Yani fecr-i sadık doğduğu an siz namazı kılabilirsiniz. Hanefiler genellikle kılmıyor, hemen bekliyoruz. Zannediyor ki caiz değil. Yani kılabilirsiniz. Hanefilere göre eftal saat şu, Şafilere göre bu. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki durumda da kıldırmış.
Şafiler bizden önce kılıyor, Hanefilerden önce kılıyorlar.
Ama yani bu sadece eftaliyet noktasında olan bir şeydir.
O 40 dakikalık bir süreç.
Yoksa bizden sizden yok. Hepsi için fecr-i sadık başladığı an, fecr-i sadıktan sabah namazı başlar, güneşin doğumuna kadar sürer. Yani o süreçte siz herhangi bir zamanda namaz kılabilirsiniz. Diyelim ki siz yolcusunuz, şehirler arası otobüse gittiniz, bir yerde mola verdiniz, ezan daha yeni okundu. Hemen namazınızı kılabilirsiniz. Ya daha bir saat var, şudur budur işte diye düşünmeyin. Hemen imsak saatinde, imsak vaktinde, vakit girdiği zaman ne yaparsınız?
Vakit girdiği zaman hemen namazı.
Ezan namazınızı kılarsınız.
Evet hocam.
Yani buna dikkat etmek lazım.
Ramazan'da insanlar ezanı bekliyor. Ezan namazı bildiriyor. Ezan imsakın saati değil. Eskiden iki ezan okunurdu. Bir imsakı bildirmek için ezan okunurdu, bir namaza çağırmak için ezan okunurdu. Şimdi tek ezana indirdiler. Doğuda zannedersem daha erken okunur namaz Şafilerin olduğu bölgede ama yani bunu iki ezan haline yapsalar sıkıntı ortadan kalkardı.
Daha erken.
Karşımıza şöyle bir sıkıntı da çıkıyor bu olaydan sonra. Şimdi insanlar Ramazan'da alışıyorlar ya buna.
Evet.
Ramazan'dan sonra nafile orucu ya da kaza orucu tutacaklar. Yine ezana kulağı kabartıyorlar.
Orada sıkıntı oluşuyor mu hocam?
Ama ezan imsakta bu sefer okunmuyor.
Daha geç okunuyor.
Hanefilerde geç okunuyor. Namaz vaktinde okunuyor.
Oruç gidiyor mu hocam?
Oruç gidiyor tabii. Oruç olmuyor.
Bu önemli ama.
Cehalet mazeret değildir yani. Öğren yani.
Evet.
Onun için
Ramazan'dan sonra oruç tutan kişi ezana değil imsaka tabi olması gerekiyor.
takvimde imsaka bak, takvime bakacak. Takvimdeki imsak yazan şey neyse ona tabi olacak.
Ezana takılırsa oruç gidiyor.
Ezana tabi olmayacak. Çünkü ezanın amacı zaten imsakı bildirmek değildir. Ezanın amacı sabah namazını bildirmektir.
Anladım hocam.
Yani bu olayın detayları bunlar. Günümüz Türkiye'sinde hala insanlar bu konuyu çok net anlamıyor. Her Ramazan'da bu sürekli gündeme geliyor, sürekli soruluyor. Yani olayın püf noktası basit aslında, çok basit bu.
Evet hocam. Tabii hilalle ilgili konuşmuşken Ramazan bitiyor, hilali gördük. İşte Şevval hilali ile alakalı mesele. Şevval orucu tutacaklar için bir şeyler söyler misiniz? O 6 günlük orucu.
6 günlük orucu bayramdan sonraki süreçte peş peşe de tutulabilir.
Evet.
Bazı alimler diyor ki 6 günü dağıtarak da tutabilir. Şevval ayı içerisinde de tutabilir diyor. Sünnettir. Bunu tutabilirler.
Evet.
Peş peşe 6 gün zor gelirse Şevval ayı içerisinde de tutabilirler. Sıkıntı olmaz yani.
Evet. Hocam Allah razı olsun. Tabii vaktimiz doldu. Bugün Rü'yetül Hilal'i de sizden dinledik. Demek ki hilali görmemiz gerekiyor. Ümmetin birliği olduğu sürece de topyekun bir şekilde Ramazan...
Ya Müslüman takvimsiz de ibadetlerini yapabilmeyi bilmesi lazım. Yani her zaman takvim olmayabilir.
Yani
Yolculuktasınız, şusunuz, bir şekilde köydesiniz.
biraz dikkat gerekiyor anladığım kadarıyla hocam.
Biraz şehir hayatında zor görürüz ama hilali.
Yani hilal çok zor görülüyor ama inşallah Rabbim oruçlarımızı kabul etsin. Evet değerli seyirciler, bu akşamlık bu kadar. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Hepinize hayırlı iftarlar, hayırlı akşamlar.